Bugünkü Saraçoğlu kür uygulamamızda, yeşil mercimekteki pek bilinmeyen şifa sırlarını ele alacağız. Günlük hayatta hepimizin mutfağında bir şekilde kendini bulan yeşil mercimek, kolesterol ve tansiyon seviyesini düşürmede, radyoterapi ve kemoterapi sonrasında oluşan trombosit seviyesini ideal seviyeye gelmesinde etkili bir yiyecektir. Kolay bulunabilir olması, mutfağımızda tanıdığımız ve sevdiğimiz bir yiyecek olması, içindeki muhteşem şifaya herkesçe ulaşılmasını sağlamaktadır. Hep birlikte hastalıklara göre ne şekilde mercimek tüketmemiz gerektiğini birlikte görelim. Kolesterol seviyesini düşürmek için mercimek kürü. Yağsız olarak pişireceğimiz mercimek çorbası haftada iki ya da üç kez tüketilmelidir. Alışkanlık haline getireceğiniz bu çorba kürü, beslenmeye bağlı yükselmiş olan kolesterolünüzü kontrol altına alacaktır. Burada tüketeceğimiz mercimek, yeşil mercimek olmalıdır. Yeşil mercimek çorbası, en az enginar kadar kolesterol seviyesini düşürmede etkilidir. Sağlığa bir diğer faydası da, aynı zamanda yüksek tansiyonunuzu da kontrol altına almada etkilidir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, beslenmeye bağlı olarak ortaya çıkan kolesterol yüksekliğidir. Eğer genetik faktörlere bağlı yani hiperkolesterolünüz söz konusu ise, mutlaka hekim kontrolünde ve ilaç tedavisi gereklidir. Trombosit düşüklüğüne karşı mercimek kürü. Kemoterapi ya da radyoterapi gören hastalarda, pansitopeni çok sık rastlanılan bir durumdur. Trombosit düşüklüğüne karşı yine, az miktarda sıvı yağ ve su ile pişirilmiş mercimek çorbası kürü mükemmel bir takviye olmaktadır. Haftada üç ya da dört kez tüketilmesiyle, kandaki trombosit seviyeleri normal düzeye gelecektir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, kemoterapiden üç gün sonra kürün uygulanması ve hekime bilgisinin verilmesi gerekliliğidir. Trombosit düşüklüğü için, mercimek çorbasına ilaveten on gün boyunca lavanta kür uygulanması etkiyi daha da artıracaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bize her konuda yazmaya devam edin. Bizlerden hazırlanmasını talep ettiğiniz konular, ciddiyetle hazırlanmakta olup, önümüzdeki süreçte sırayla yayına alınacaktır. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak üzere.